Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Batman'da yemiş olduğum, Ziyade Et Lokantası'nda yemiş olduğum kaşarlı saç tava tarifini yapacağım. Başta ne yapıyorum? Yemek sepeti mahalleden evde eksik olan malzemeleri alalım. Başta yemek sepetine giriyorum. Hemen ardından mahalleyi tıkladım. Bana en yakın olan mahalle esnafına giriyorum. Bana en yakın olan mahalle esnafına şuradan bir girelim. Eksik olan sebze malzemeleri için sebze meyveye tıklıyorum. Buradan biberim eksik, biber alacağım. Ayrıyeten domates alıyorum. Domatesi biraz fazla almak istiyorum buradan ve alışverişimi tamamlıyorum. Siparişlerim hızlı ve eksiksiz bir şekilde kapıma ulaştı. Tanıdığım, güvendiğim esnaftan hızlıca eksiklerimi tamamladığıma göre tarifin yapılışına geçebilirim. Saç tavanızı çok övdüler. Bir yapılışını bize gösterirsen çok seviniriz.
Tabii.
Sade kuyruk yağı.
Erit, eritilmiş.
He, eritilmiş kuyruk yağı. Ne eti kullanıyorsun abi?
Sade but, e, kuzu.
But tarafından değil mi? He, kuzunun but tarafından.
Kuzunun sade sade butu.
Bir siz sinirlerini alıyorsunuz, hemen yağla buluşturdun onu.
Evet. Tabii. Bütün. Tabii.
Marinasyona da yatmış belli ki. Sanki içerisinde süt görüyorum. Süper. Oo.
Süt, yağ.
Sen o etleri huzursuz ediyorsun böyle. Sağa çeviriyorsun, sola çeviriyorsun.
Bu bu evet, böyle biber, yeşil biberler.
Biberle başladın. Yeşil biberler girdi. Avuç ekledi. Karıştırmaya devam tabii. Fazla yağından kurtulacağız diyorsun.
İçinde tabii biraz ama hepsini değil.
Hepsini değil. Şimdi de üzerine yağını aldıktan sonra domatesi girdi.
Evet, şu anda evet, domatesimizi ekliyoruz. Evet, isot giriyor.
Sot girecek.
Biraz isotumuzu evet.
Ha, kenarda bekletmişsin sen, isotunu da ekledin ona.
Tabii.
Numan Ustam, sen dedin ki bunu kemik suyuyla da besleyeceğim. Sen burada lezzetine lezzet katmaya devam ediyorsun.
Şu şu anda evet, aşamasına geliyoruz.
Artık kaşarlar devreye girebilir.
Evet.
Kaşarından da aldın, üstüne ekledin onu. Üstünü de kapatıyorsun üşümesin diye. Şimdi açma zamanı. Şöyle gösterelim. Oo. Sen dedin ki ekmekleri de yana doğru ekleyeceğim dedin.
Bandıra. Bandırayım.
Şöyle yana yana batıra batıra. Böyle bandıra bandıra yiyeceğiz herhalde değil mi? Sağ olasın. Teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, nasıl yapıldığını izledik. Tüm malzemeleri ayarladım. Başta etimizin değerine değer katmakla başlayalım. Elimde şöyle kuzunun arka butu var arkadaşlar. Kuşbaşı haline getirttirdim bunu. Sinirlerinden ayırdım. Şöyle bir karıştırma kabının içerisine alıyorum. Bunu pamuk kıvamına getirebilmek için bir çay bardağı süt ekliyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ve bunu elinle iyice bir yoğur. Eklemiş olduğumuz süt ve tuzu her tarafını işlesin. Bunu ne yapacağız? Buzdolabında arkadaşlar en az iki saat dinlendirmeniz gerekecek. Hele hele bir gün dinlendirirseniz lokum gibi olur. Et zaten yumuşak. Bir günde dinlendirirseniz dilinizle döverek bunu tüketebilirsiniz. Bunu iyice bir yer ettiriyorum. Buzdolabında üşümesinler diye şöyle bir kapağını kapattım ve hemen buzdolabına geçiyorum. Tatlı şirin etimizi şöyle buzdolabına gönderdik. Kapağı kapatıyorum. En az üç saat bekliyorum. Ben de diğer aşamaya geçiyorum. Şimdi şöyle elimizde kuyruk yağımız var. Yine kuzunun kuyruk yağını kullandık arkadaşlar. Burada kuyruk yağını ne yaptım? Şöyle görüyorsunuz, bıçak kıyması yaptım. Siz de bu hale getirirseniz daha rahat edersiniz. Böyle gördüğünüz gibi istediğimiz kıvamda. Burada tam tamına üç yüz elli gram kuyruk yağı var. Hemen buna bir işlem uygulayacağız. Bunu ne yapıyoruz? Kuyruk yağının özünü çıkarmayla başlıyoruz işe. Kuyruk yağının özü nasıl çıkıyor hemen gösteriyorum. Ocağın başına geçiyorum. Ocağın altını yakıyorum.
Tencereyi ocağa ekliyorum. Üzerine kuyruk yağını ekliyorum. Kuyruk yağımız sıvı kıvamına gelene kadar bunu pişireceğim. Ara ara onu huzursuz edin. Böyle ne yapıyorsunuz? Bir sağa çekin, bir sola çekin. İyice erimesine destek verin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yavaştan yavaştan sıvı kıvama gelmeye başladı. En son böyle pütürtüler kalacak. Onları alacağız ve ayıracağız. En son kuyruk yağının özü kalmış olacak. Onu da bir kavanoza ekleyip artık onu tereyağı gibi kullanabilirsiniz. Tüm yemeklerde lezzetine lezzet katacak efsane bir lezzet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuyruk yağı eridi. Şöyle tortuları kaldı. Bunları ne yapacağız? Tabii ki de bunları tüketebilirsiniz ve çok da lezzetli olur. Ne yapıyoruz? Şöyle fazla yağını süzüyoruz. Bunları ayrı bir yere alıyoruz. Daha sonra tüketebilmek üzere tüm tortularından ayırıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tüm tortularından ayırdım ve bunu bir kavanozlayalım başta. Böyle dikkatli bir şekilde kavanozun içerisine aktarıyorum. Hop, tam hepsini doldurdu. Sanki ayarlanmış. Bunun başta bir oda sıcaklığına gelmesini bekleyeceğiz. Daha sonra dolaba atacağız. Evet arkadaşlar, bu oda sıcaklığına geldi. Bunu buzdolabına atacağız ve tereyağı kıvamına katılaşana kadar bekleyeceğiz. Evet, bunu da dolaba attım. Kapağını yine kapatıyorum aynı şekilde. Ve dediğim gibi bunun da donmasını bekleyeceğim. Etim de marine olacak. Daha sonra çıkarıp diğer işlemlere geçeceğim. Evet arkadaşlar, et içinde bekledik. üç saat boyunca bekledik. Şöyle sonucu göstereyim. Kuyruk özü yağımız donmuş. Etimiz de yeterince marinasyona uğradı. Bunları dışarı çıkarıyorum. Evet, şöyle şunu bir açalım. Mis gibi çok güzel marine olduğunu düşünüyorum. Şunun kıvamı da iyice böyle tereyağı kıvamına geldi. Artık malzemeleri yancılarında hazırlayalım. Daha sonra pişirme işlemine geçeceğiz. Şöyle iki adet pembiş domatesimiz var. Arkadaşını yana aldım. Bir tanesiyle oynayacağım. Şöyle ne yapıyorum? Üstünden üstünden çizikler atıyorum. Hemen vakit kaybetmeden yandan da bir çizik atıyorum. Üstüne de bir çizik atarak da onu küp küp doğruyorum. Aynen gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi domatesleri doğradım. Bunları şöyle bir toparlıyorum. Şöyle bir karıştırma kabına alıp beni kenarda beklemesini isteyeceğim. Sırada biberler var. Evet, biberlerim de kenarda bizi sabırsızlıkla bekliyordu. Sabırsız bekleyişe son vermek için ne yapıyorum? O şapkasını ayırdım. Kenarından bir yarık açtım. İç kısmını ister alırsın ister almazsın. Ben bunları almayı tercih ediyorum. Aldıktan sonra içerisinde kırıntı kalmasını istemiyorsan şöyle tutarsın, zemine iki üç kere vurdurursun. Bir bakarsın sonuç muhteşem. Evet, gördüğünüz gibi biberler istediğimiz kıvama geldi. Ne yaparsın? Kendi içerisinde çizikler atarsın ona. Ardından şöyle toparlarsın onu ve ince ince doğramaya devam edersin. Biberler de tamam. Bunları da şöyle bir toparla. Şöyle karıştırma kabına al. Bunu da kenara alırken hemen kaşarlarınla ilgilen. Kaşarı ne yaparsın? Şöyle tutarsın. İleri geri yaparak şöyle kaşarın dibe doğru rendelenmesini sağlarsın. Benim için bu kadar yeterli. Çok kaşarlı olsun istemiyorum. Şöyle bunu da bir tabağa alalım. Bu da hazır olduğuna göre ilikli kemik suyunu tüm marketlerde bulabiliyorsun. Kemik suyu da çünkü kullanılıyor arkadaşlar. Bunu da kullanacağım. Ne yaparım? Artık etimizi pişirmeye geçebiliriz. Ocağın altını açıyorum.
Tencereyi ocağa ekliyorum. Şöyle kuyruk yağının özünden alıyorum. Başta bol bol ekliyorlar. Daha sonra çıkarıyorlar. Şöyle bir parça daha ekleyeceğim bunun içerisine. Şöyle ekledim. Evet, bunun çok erimesine izin vermeden şöyle etlerinden alıyorlar bir parça. Demir bir kaseyle ölçüyorlar. Ben de ölçerek ekleyeceğim. Tam bir tabak ekleyeceğim. Evet, benim için bu kadar yeterli. Hemen içerisine aktarıyorum bunu. Oh, mis gibi. Burada sağa sola fazla yağ sıçratmayın. Şöyle ne yapıyorsunuz? Ara ara oynuyor oynuyor onları huzursuz ediyorsunuz. Görüyorsunuz alev şovlar da çıkmaya başladı. Kendi evinizde kendi alev şovunuzu burada kendiniz yapabiliyorsunuz aslında. İnsan gerçekten çok mutlu oluyor. Alev şovlar eşliğinde etin değerine değer katmış oluyorsun burada. Evet, buradaki amacımız şu an görüyorsunuz. Et suyunu dışarı vurdu. Bu suyunu başta çekmesini sağlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi et suyunu çekti. Şöyle göstereyim. Mis gibi oldu. Sadece dibinde yağ kaldı. Kuyruk yağının özü kaldı. Burada ne yapıyorsun? Şöyle tutuyorsun, artık biberlerini devreye sokabilirsin. İsteğine bağlı, ne kadar eklemek istiyorsan o kadar ekleyebilirsin. Ben de ne yaptım arkadaşlar? Orada eklenen oran kadar ekledim ve karıştırmaya devam ediyorum. Burada hafiften biberler kendini bırakmaya yakın, diğer aşamaya geçeceğim. Fazla yağını süzeceğim. Evet, burada biberler hafiften hafiften kendini bıraktı. Böyle bir buçuk iki dakika boyunca pişti. İstediğimiz kıvama geldi. Mekanın da yaptığı gibi yapacağımız bir işlem var. Başta altını kapatıyorum. Rahat bir şekilde çalışabilmek için şöyle tabana tabak ekle ve ardından şöyle tutuyorum arkadaşlar. Fazla yağını alacağım. Dibinde yine bırakıyorlar. Yetecek kadar, yemeğe yetecek kadarını bıraktım. Bu kadar yeterli. Fazlasını aldım. Burada ocağın altını tekrardan hemen hızlıca açtım. Görüyorsunuz yağ bu kadar yeterli. Ne yapıyorum burada artık domatesler devreye girebilir. Şöyle tutuyorum domatesimden. Yine orada ekledikleri kadar ekliyorum. Bu kadar yeterli domates. Karıştırmaya devam ediyorum. Domates suyunu hafiften hafiften saldıktan sonra yine birkaç malzeme daha girecek bunun içerisine. Evet arkadaşlar, domatesler de kendini bıraktı. Hemen üzerine şöyle isot ekliyoruz. Ortalama bir tatlı kaşığı kadar ekleyebilirsiniz. Üzerine bir parça kemik suyu, orada yaptıkları gibi bu kadar yeterli. Çok az daha ekleyeyim. Burada resmen değerine değer kattı. Ve ne yapacağız? Şöyle kemik suyunu da kendi içine çekecek. Hafiften suyunu salacak. Ondan sonra artık son dokunuşu yapacağız arkadaşlar. Şu an inanılmaz heyecanlandım çünkü şimdiden çok güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar, bu istediğimiz kıvama geldi. Fazla suyunu çekti. Lezzetine lezzet katmış oldu. İnanılmaz dokunuşlarla et öyle bir kıvama geldi ki tam istediğimiz gibi. Şimdi son dokunuşu yapıyorum. Ölümcül vuruşu yapacağım. Buradan tam orta yerine biraz kaşar ekliyorlar. Ben çok eklemek istemiyorum aslında. İsterseniz bunu sade de tüketebilirsiniz. İsterseniz kaşar da ekleyebilirsiniz. Bu kadar yeterli. Hemen ne yapıyorum? Üzerinde şöyle kapatıyorum. Kaşarlarımın erimesini bekleyeceğim. Daha sonra artık afiyetle tüketeceğiz. Evet, bir dakikada böyle pişirdim. Şöyle açıyorum. Olay işte budur. Efsanemiz hazır.
Hemen sunumunu yapayım. Tabii sunumunu yapmadan şöyle yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle pideciklerim var. İsterseniz yağına şöyle batırırsınız, kenara alırsınız. Şöyle orada da öyle yapıyorlardı. Bu Diyarbakır pidesi bu arada. dört tane pideciğim var. Pidecikleri de şöyle kenara alıyorum. Ve afiyetle tüketmeye geçiyorum. Evet, bunun yanında muhteşem bir içecek gidecek. Şöyle buzluğa atmış olduğum bir bardağım var. İçerisine ayranımdan ekliyorum. Oo. Hemen arkadaşlarının yanına ekledim böyle arka tarafına ve şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadımı yapacağım, bakalım nasıl olmuş. Şöyle ekmeğimden aldım. Şuradan böyle bir parça koparıyorum arkadaşlar. Şuradan ne yaparsın? Şöyle bir girersin. Oh, dumanı da üzerinde. Şöyle pideciğimle beraber afiyetle tüketeceğim. Şöyle tutuyorum, tadına bakıyorum. Et o kadar güzel olmuş ki yumuşacık pamuk gibi, o eklediğimiz kemik suyu, eritilmiş kuyruk yağı, yani kuyruk yağının özü bunu resmen havalara uçurmuş. Şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi istersen bunu kaşarlı yap, istersen kaşarsız yapabilirsin. Tamamen sana kalmış. Şöyle bir tane daha alalım. Tam da turşu. Yanındaki o acı dokunuşuyla gerçekten efsane oldu ya. Zaten pamuk gibi. Burada seçtiğiniz et de çok önemli arkadaşlar. Kuzu eti ve kuzu etinin arka but tarafı arkadaşlar. Ön but değil, arka but seçerseniz yumuşacık pamuk gibi olur. En önemli ayrıntılarından bir tanesi o. Hadi devam edeyim. Hmm. Şu an mutluluktan havalara uçabilirim ya. Arkadaşlar biz bu işi gerçekten ama gerçekten başarmışız. Orada yapılan gibi birebir resmen aynısı olmuş ve inanılmaz da lezzetli. Bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin derim. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Ve sonuç.